Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni sabah paylaşımları getirdim. İşte setten Ozan Akbaba, yani Cihan rolünü canlandıran ünlü oyuncu Ozan Akbaba'nın görüntülerini getirdim. İşte kamera arkasından birbirinden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Sezon finali çekimleri hızla devam ederken setten gelen birbirinden yeni paylaşımları, kamera arkası görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. İşte bugünkü setten birbirinden yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Dizi yeni sezona bakalım nasıl başlayacak. İşte yeni kareleriyle, yeni paylaşımlarıyla ekranlara gelmeye devam eden Uzak Şehir dizisi yeni sezona bomba gibi gelmeyi planlıyor. İşte son çekimleri de bir patlayış noktasıyla patlayış sahnesiyle ekranlara gelecek. Bakalım dizinin olaylı sahneleri nelere sebep olacak? Diziye yeni sezonda yeni oyuncular dahil olacak. İşte sizler için yeni sezonda yeni haber ve bilgileri de iletmeye devam edeceğim. Oyuncularımızın yaz sezonu neler yaptığını ve neler paylaşımlar yaptıklarını da sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki